Dost sana bir şey söyleyeceğim ya. Biraz uzun zaman mı oldu? Yok lan o kadar da uzun değil yani. En fazla altı <clears throat> en fazla on yıl geçti diyeceğim de <clears throat> birkaç yıl geçti, o kadar da değil ya. Azdır az az. yüz yıl. Şaka şaka üç ay. Bak arkadaş ben burada İngiltere, Japanese Hot Sauce, burada Mongol Empire, burada ise Gızan Kore'yim. Burası da kapalı bildiğiniz gibi. Önceki bölüm üç ay önce olduğundan hatırlamıyorum. Herkes pisi. Şu Japonya var, daha yeni girdim şu kadarım. O kadar fıçkırım ki şuna bakın. Çin benim ağzımı açtı. Buraya aldı, buraya al. Şaka lan şaka. Ül diye arkadaş. Herhalde bizi burada sıkmasız yani. Fıçkır değiliz. İngiltere pisi sen yapmışsın ya. Neyse arkadaş. D M S C T R'ye git. Uzatmadan hemen şu orospu İngiltere'yi bir alalım. Winston ne kes lan lan? Aa arkadaş yanında İngiliz var. İyi tamam. Piçiciki. What? Niye etmiyorum ki? Dövermiş arkadaş. Az önce dayak yiyen kişi yine beni atarlık giderlik yapıyor. Ne az önceydi. Ne zaman? Hem gıdıkladım hem dövdüm. <laughs> Mi? Arkadaş sen benim kanalımı niye şu son günlerde abone falan kanalıma bir şeyler yapmıyorsun? Bak ağlamam geliyor. <laughs> Ağlamayacağım. Ben, ben ağlamam. Arkadaş seni biri dottan çıkarsa ona ne yapardın? A. Annesini yıkardın. B. Keyif alırdın. C. Onu döverdin. D. Sen de onu çıkardın. Der ki keyif alırdım. Erkiş? Ne? Sen konuşmayı kimden öğrendin? Psik Erkiş. Ama gördün mü? Erkişler ne yapmış ya? Bir de keyif alırmış. Bir de konuşmayı nereden öğrendin Erkiş pisi sen ya? Ben söylerim sadece boş boş bakardın Erkiş. Niyasıyla dans eden seksen iki bin insan bana baktığında mi?
Şöklük. Herkes benim niye o saçma sapan videom dokuz bin izlendi? Video diyorum bak, short demiyorum. Video. Short bir tane daha dokuz bin izlendi, onu siktirsin. Ahem ciktir et.
Evet.
Ya sen, sen ne oluyor ya? Benim bir tane videom vardı arkadaş. Ee, Ice Cream P T bir.
Bana ne oluyor?
O, o niye dokuz bin izlendi? I Q arkadaş. Ne var içinde, ben ne yapıyorum?
Bana ne oluyor?
Nasıl mı yapıyorum? Allah Allah, arkadaşa bak ya.
Bana ne oluyor?
Tüm videolarıma bakıyor, içinde nos var mı yok mu? Yoksa çıkıyor. Pislik arkadaş ya.
Kim ben?
Arkiş, arkiş, arkiş sen misin? Üstüne alınma. Yavru bebe.
Ben.
Yor.
Ben bebek miyim?
Yeah.
Ya şu oyunu yükleyen biş biştir ya. Zaten elli bin yüklenmiş. Sıktan bu oyunu.
Hay.
Yüklesem mi oğlum bunu?
Aa, oyun ne?
Sana ne?
Yükle ısısı.
Sana ne?
Eman dediği şey Muhammed Ali'den çaldığı şey biş biş. Ve ben dedim ıs ıs.
Isı ısı kimden çaldı?
Kendim öğrendim. Sen de biş bişi gerizekalı ben öğrendim.
Yemin ettim ben kendimden.
Kendinden mi öğrendin?
Kendimden öğrendim derken.
Kend ya yalan söyleme. Biz de biliyoruz herhalde.
Is ısı o, o zaman ısı ısı da sen gittin biş ıs ıs Yumuristan'dan aldın.
Allah'a yemin ederim biz sen sen gittin ıs ıs Laz'dan çaldın camını koyayım.
Sen çaldın.
Sen çaldın lan.
Is ısı ben mi yaptım?
Biş, ama bundan sonra sana biş biş demek yasak. Evet. Bizim düşmanlarımızın kelimesini alıyoruz.
Tamam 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 demeyeceğim. Is ıs ıs.
Ya bir de sen Allah'a da yemin ettin bunun için.
As e işte ben diyorum sanıyor ki yalan. İnanmazsan inanma.
E Muhammed Ali'den
Bir dakika.
bekle lan, bu ne? Erkiş ama yanımızda hain çıkmış. Dibimizde hain varmış da biz nereden bilmiyoruz? Oha.
Tamam biz.
Oha. Oha lan, ben Londra'yı ne ara aldım? Erkiş oğlum madem ben Londra'yı aldım, ben mal mıyım? Geliyorum buradan fıçkırlarla.
Öylesin zaten demene gerek yok.
Bir tane heavy tank yap. Bir, iki. Şu bir çocukunu al. Şu çocukunu öldür.
Abla. Abla hain sensin. Sen Amerikalısın. Ben değilim ki.
Sen ne İngilizsin karşım, bir şey diyor mu?
Kim? Ben mi? Oğlum ben İngiliz miyim?
Yes.
Ben nece konuşuyorum?
Turkey people.
O çok konuşma.
Erkiş altmış beş milyar yıl önce sen niye yoktun? Seni gideceğim dava edeceğim he. Bak altmış beş milyar yıl önce ben bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar niye altmış beş milyar yıl önce yoktu? Dava edersen bak arkadaşlar, bak sizi dava ederim ya. Bak böyle şeyler yapmayın. Ya siz niye altmış beş milyar yıl önce yoktunuz? Hakaret bildin ya, hakaret hakaret. Bir insan altmış beş milyar.
Abla sen kafadan hasarlı mısın?
Biraz.
Sessiz olur musun?
No way.
Ha.
Arkiş ben senin yanını gördüm. Sana şeklik. Hepsi o orası benim, ne yapayım?
Mobil. Mobil.
Elim kolum kir, bura değil Cihangir.
Güzel saklayalım.
Ah! Burası galiba. Arkiş, Arkiş, Arkiş sana bir şey söyleyeyim. Arkiş, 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 niye benimle konuşuyorsunuz Arkiş, Arkiş, Arkiş. Arkiş, I am you are gay. Ondan sonra on bir gelir. Benim kolum ya bir anne biraz sessiz olayım. Bir izlemek daha yapak. Yanımda da Fıçkır İngiltere var. Fıçkır İngiltere ne yapıyorsun ya? Fıçkır İngiltere. Biz ne? Biz bir sessiz miyiz? Hiçbir tane tarafsız tarafsız bir ülke var mı ya? Lan bir İngiltere kaldı zaten abi. Başka ne yapacağız?
Gidebilir miyim babamın yanına?
Anki sen benim datımı kırkla. Eksi yirmi dokuz, eksi yirmi dört, eksi yirmi beş, eksi otuz altı, eksi otuz altı, eksi yirmi yedi. What the fuck? Eksi yirmi dört, eksi yine yirmi dört. Tut. Ohuna meramet. Şok gibi oldu tutan başkası. Arkadaş ama gezinip evleniyor. Dur lan. Sonuç yaz. İncem böyle oyunu. Evet. Ama her zamanki gibi iş başında. Şu an İngiltere bize bir pok yapacak hali bile yok yani. Tek başına ne yapabilir yani? Ben dünyayı aldım. Kanki sen bize oradan bir ciktir olup gidebilir misin? Şöyle atma şansımız oldu mu? yirmi beş, yirmi altı, otuz sekiz, yirmi dört. Okey. Şehirlere kaç vuruyoruz? on sekiz mi? on sekiz, yirmi beş mi? Bununla kaç vuruyoruz? Olabilir.
on dört. Çok zarar. Kodum şifre. Ee, ben daha nereye saldıracağım? Abi de ben daha nereye alacağım diyorum. Evet arkadaş, her zamanki gibi bir kazanma daha mı yaşayacağız? Ben toprak inadı var bende. İlla gidip tüm dünyayı almam gerek. Beleş mayın. Şöyle bir bir takip ettim. Erkek kıyamete yaklaştık. Sen hala burada oturmuşsun, beni izliyorsun. Git başka bir video izlesene.
Çekme o zaman videoyu.
Canım istiyor lan.
Belki belki ben ananı sikeyim.
Ya bize sana ne diyeceğim milletin içine? <laughs> Herkes şöyle bir göstereyim ben de size kendimi. Mal hala Moskova'yı almak için gidiyorum. Ben Moskova'yı aldım gidiyorum. Londra'ya saldırıyorum. Neyse. İki tane bir ısıs var. Onun kankisi. İkisi Mumbai'yi almaya, pardon. <laughs> Buradaki bir tane İngiliz gemisini batırmaya gidiyorlardı ama şimdi biz burada Kahire'deyiz yani. Ondan sonracığıma bunu da ben bin izlemek önce yaptım. elli dokuzda mıyım? Oğlum ben daha dokuz izlemek önce neredeydim bileyim mi arkadaş? Moskova'yı almaya çalışıyordum. Şimdi Londra'yı almaya çalışıyorum canım. Lan be. kırk beş izlemek doksan beş ve dört yüz on. Okey. Ben ama ama kest bir. Bir de düşünsen ben burayı aldıktan sonra başka bir yer daha varmış. Hadi alın. Son bir şey kaldı ama ondan önce bir şey yapacağım ben. Açgözlülük iyi değilse yine değildir.
Kim dedi sana onu?
Mi. Ya orası benim başkent okey. Cemile koyayım. Konev nerede? Mal Konev ya. Güneyde bana işe yaradı. Başka bir şeyde işe yaramadı. Evet, nereden? Almanlara bak. Evet arkadaş, introya bir girelim mi? Ama ondan önce görevimizi yapmalıyız. Sonra introya gireriz. Bu. Bu. Aç gözlüğüm demiştim bu. Ya bu. Alman insan ne yaptım? Oy?
Ömer ya sen arkadaşın iskelet falan yapmışsa.
Ah! Ah!
Zamanı değil. Evet. İnyan böyleydi. İspanya bu kadar toprağım vardı. Avrupa'm böyleydi. Rusya tarafları böyleydi. Buralar böyleydi ve şimdi böyle yapayım. Side just one number. Oh. Uuu. Uuu. İyi ki kazanmışım. Mesela burada bir bok yapmayacağıma göre. Bay bay Japonya. Okay. Dur lan. I'm from no no way. Kaç level'ım? kırk dört. Okay. Şunu yükselt. Şunu yükselt. Afrika şeyi geldi. Okey. Yeni bir yer geldi. Hemen military. Bismillah. Bismillah. Görmüş olduğunuz gibi. E, burayı boş ver. Look bro ne gelmiş bak. Uzaylı. Sen ciddi misin ya? Hı? Oğlum uzaylı. Diyor ki imkansızı başar. Hokeyimize bir girelim. on altı level. kırk beş level. Hmm. Kim alabiliyoruz mu? Ona bir bakmadım ki en son ne zaman. Aa, dur dur. Level atlama şeyleri gelmiş. Yamashita Clark. Ondan sonrasında Arthur, MacArthur. Buna da neydi lan? Lugi. Lugi abiye de bir koyalım. Patton. Iri Romel. Nagano. Ya bu önemsiz Rogozowski bilmem nesi. Bana niye hala Rogozowski var acaba? Kim kalmamış ki öykü? Kimlerin hepsi üşecek camına.
Kimsenin hepsi kırk beşte geliyor değil mi? Hepsi de Maraşal yani. Bir şey yapamam burada. Generallerimize zaten gerek yok. Ne gelmiş? Bunu almak için generallerden biri çıkmalı. Hmm. Bunlar da bayağı hızlı geliyor. Hamit. Gerek yok zaten. Hepsinin tarafından zenginiz. Şimdi benim Mongolia'ya bakalım. Ne var? This the fuck and you are this the, the oh my god. What the fuck? Patron sen ne yapıyorsun canım senin? Five yeah, last right. Sögüt mıgılların pusat hakkıdır. De abi. Lan var lan burada. Başarım elde etmişim neredeyse. Tamam abi. Okey. İngiltere'de ne bok yapmışım? Öyle girmişim öylesine ya. Rol. İngiltere yerine beş dakika ülkesi seçeyim de. Sen şöyle girelim. Para da verdik, savaşta açtık. Hadi benim ağzımı aç.
İngiltere artık bile düşman yani. Hiç İngiltere ile Londra'nın kapıştı, İngiltere ile Hollanda'nın kapıştığını hiç gördünüz mü? Ama ve lakin az sonra göreceksin derken benim ağzımda kesildi. Öldürün lan beni. Belçika ile Hollanda iki kardeş savaşıyor. Gel yine. O benim niyemde kes lan. Niye için kavga eden iki kardeş? Kim beni alacak ya? Lan Belçika'yı kim aldı beş? Lan Yugoslavya? Lan ne oluyor lan, biri bizden yana herhalde. Almanya kimden? Düşman değil mi oğlum Almanya? Eee Almanya kanka ya. Ben şu kendi kankama saldırayım. Al ya şehri sana, sana emanet olun. Şöyle böyle ki. Danimarka alındı.
Abla sana bir tane yumruk atmamı mı istersin?
Danimarka kim? Hı?
Yoksa bir sonraki kişiye iki tane yumruk atmamı mı istersin?
Açıkçası bir sonraki kişiye tu yumruk.
Ne? Ne?
Bir sonraki kişiye tu yumruk.
Bir sonraki kişi bendim.
Tamam.
H, E, I, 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 I.
Yalnız bin liram oldu yani. Ben niye ölmüyorum? Ay ben böyle işin ta- Bir dakika lan, ben soğuk savaşta değilim ki abi. Ben neydeyim lan? Çin, Çin niye böyle? E benim niye burada toprağım var abi? Türkiye. İtalya ne yapayım ya? Al bak İtalya. Tek at. Ha, biri bunu buraya alabilir mi?
Hiç beklemiyorum. Cüzde son Cüzde geleceği tahmin eder. Oradan sizi yenecek. Şu. Çekim hatası diye gireceğim artık. Spoiler verdi. Evet arkadaşlar, bunları bekliyoruz. Burada Mongolayım ben. Ben burada neyim lan? Ben burada kızan olan kuleyim. Hmm. Herkes bir sonraki bölümlerde benim hedeflerim değil mi? Haki'ye niye girdim ben yine? Şöyle bir girelim. Heh. Şunu sen boş ver. Bunu oyuna çıkarttın sen. Hepsini ikisini yapacağız. Yani hepsini değil, artık ne kadar yapabilirsek. Artık böyle şeyler yok değil mi?